Merhaba arkadaşlar, FlyDia kanalına hoş geldiniz. Ben Yağız.
Ben Tuna.
Bugün sizlerle yepyeni bir challenge'la tekrar beraberiz arkadaşlar. Hmm, evet.
Tam challenge değil ama.
Tam challenge değil, evet. Yani öylesine değil de şimdi acı biber olmaz. Dün denedik. Ee, dünkü video çöp oldu.
Evet.
Ee, işte onun dışında smoothie yapsak kusarız yani mide. <laughs> Gerçi benim midem, benim midem çabuk kalkmaz abi ama korkuyorum gerçekten.
Yani benim de ama şey mesela biz smoothie içersek Yağız'la hastanede iki serum yeriz.
E, iki tane serum yiyebiliriz büyük ihtimal. E, acı yersek bir tane acı var abi tadı.
Ay abi.
Aynen aynen wasabi dört.
Abi şöyle bir şey yapsaydık. Keşke benim getirdiğim şekeri bitirmeseydik.
Of olur.
Çok acıydı.
Bak onda yirmi beş tane serum yersiniz. Neyse. E, zaten benim e, zamanım kısıtlı, altı dakika. İzleyeceğimiz video yedi dakika ama keseriz birkaç tane yerine.
Hı hı.
O zaman başlayalım mı? Biz ilk başı izledik dün, koptuk Tuna'yla.
Evet.
Bugün de izledik. Dünkü çöp olan videoda yine aynı videoyu kullanmıştık orada. Bu arada sırıtmak var, onu söyleyeyim.
Artık ben bunları çok bir şey yapmıyorum.
Evet. Aa.
Arkadaşlar bir saniye.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tuna'nın babası aradı. Devam et Tuna.
Evet.
Fuck that fucking world, and my new band is called Süßkill.
Şöyle kadar.
Ha bu arada sadece bizim tepkilerimizi göreceksiniz. Abi dünkü videoda ben burada ko- dünkü videoda ben burada kopmuştum.
Efsane is back arkadaşlar.
Hayır. Bir sıfır öndesin.
Çok güzel abi.
Bir sıfır önde Tuna.
Aa bu adam.
Bu, bu şarkı çok güzel. Şarkının adı ne?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ama bu şey çok güzel hareket vardı şöyle böyle.
Yalnız ben çok gülebilirim çünkü Gamzem var ve çok gülen biriyim ben. <laughs>
Pardon. Abi şarkının şeyini aldım. Ruhunu kaptım. Neyse devam.
Şarkı güzelmiş. Şu an kaç ola kaç üç olsun mu? üç görelim.
En fazla gülen şey kaybetsin. Berabere kalırsak iyi yani.
Bu videonun beş dakikasını izleyelim bence. O ne lan?
İnşallah o Star Wars'a kadar yetişiriz. Ya şarkıya bölümü.
Bu şarkıyı çok seviyorlar bu arada. Hmm.
Adam sana böyle yapıyor arkadaşlar.
Bu ne lan?
He bu ne?
<laughs> Bu ne?
Johnson.
Lama lama.
Te sun să-ți spun ce simt.
Yeter lan.
Artık buna girmiyorum. Geçen sefer buna girmiştim. Aa,
beş dakika daha iki dakika olmuş.
bunu hatırlıyorum.
Yalnız bizim süremizi bence videonun beş dakikasında şey yapalım.
O Star Wars yetişmesi lazım videonun. Oha! Oo!
Olmadı ben.
Ha bunu hatırlıyorum.
Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes.
Bu ne lan?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kısa bir e, soru.
Evet, süremiz inanılmaz az. Şunu izleyelim hemen.
Evet. Bu çok komik. Geçen sefer ben buna girmiştim.
Tuna'nın ağzında sakız var. Hocam sakız var. <laughs> İki bir ya. Niye güldüm lan? <laughs>
Abi bu ne ya? Bu ne?
Bitsin mi?
Ya bu
<laughs> Bitirelim mi videoyu?
ne? Şu tamamen bitsin. Hala yapıyor manyak herif ya. Tövbe. Kuyruk kırmızı. Gidiyor mu manyak?
Maşallah.
Bunu geçebiliriz.
Evet. Videoyu biraz ileri alalım.
Ay adamın şeyi.
Uh.
Adamın şeyi gitti.
Abi üç kere gülen olsun, şu an iki bir önde, öndesin sen.
Neyse şuraya geçelim.
Abi videonun bitmesine çok kısa bir süre kaldı. İstersen bitirelim, sen kazan.
So is it any wonder people are afraid of technology?
Teknoloji.
Technology!
Evet, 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 konuşalım. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu videonun da sonuna gelelim. E, videomuzun zamanının bitmesine çok az kaldı. Bir on beş saniye falan kaldı. Şu an çok hızlı kapanış yapmam lazım. E, FlyDia kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.